Tükenmişlik sendromu denilen şeyi çoğumuz iki bin on üçte duydu. Muhteşem Yüzyıl'ın Hürrem'ini oynayan Meryem Uzerli'ye koyulmuştu bu teşhis. Sürekli yorgunluk ve stres haliydi, hayat enerjisinin sönmesiydi. Bugün neredeyse hepimiz tükenmişlik sendromunun esiriyiz. Hayattan, bu hayattan yorulduk, bunaldık, canımız hiçbir şey yapmak istemiyor. Metropol Araştırma Şirketi toplumun yüzde altmış birinin yüksek düzeyde tükenmişlik yaşadığını, her iki kişiden birinin ise psikolojik desteğe ihtiyaç duyduğunu ortaya koydu. Huzursuz, umutsuz ve kaygılı insanlar olduk. Seçmenlerin neredeyse yarısının hiçbir partiye güvenmemesi normal mi? Ya milyonlarca gencin Türkiye'den ayrılıp başka bir ülkede hayata sıfırdan başlamak istemesi? Sadece ekonomi değil, siyaset de çok yoruyor. Birçoğumuz haber dinlemeye dayanamaz hale geldi. Nasıl ve kimlerin yüzünden böyle olduk biz? Sibirya üzerinden gelen soğuk hava dalgası mı bizi böyle yaptı?